Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da Defne ile Sedef. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Sağıma gidiyoruz. Sedef'i sağacağız yani bu arkadakini. Ondan sonra bir sürü otlamaya devam edecekler tabii. Biz şimdi işler böyle denk geliyor diye bu saatlerde, yani akşam saatleri ama tam içeriye girmeden önce sağıyoruz. Dışarıda sağıyoruz zaten, sağım yerler ayrı. Öyle hani diğer hayvanların işleriyle bunları şey yapıyorum. Nasıl derler? Senkronize ediyorum. Kısmet de orada gördüğünüz gibi. Yavaş kız, hoplayıp zıplama. Gerizekalı. Kocaman hayvansın sen, bir düşsen düşsen. Hadi kendine acımıyorsan bebeğini düşün. Yavaş yavaş gidin. Kim var burada bugün? Annem var, kardeşim Veli var, teyzem var. Birazdan da misafirlerimiz gelecek. Bu arkadaşları bir sağalım. Şu sağım makinesini göstermek için aslında videoyu çekiyorum. Nasıl susamışlar, koşa koşa gidiyorlar. Sağım makinesini bir göstereyim. Benim acemiliğimi görün. <laughs> Memeye takarken tam böyle vakımlıyorsunuz başlığı, sonra bir anda takmanız gerekiyor ya. O bir anda takmayı beceremiyorum ben, memesinin şeklinden kaynaklı ineğin. Arka memeleri birbirine çok yakın. İkisi neredeyse tek ağızlığa, başlığa sığacak. Çok susamışlar. Bugün hava kapalı olmasına rağmen çok sıcak. Yüzüm falan hep güneş yanığı oldu. Sanki plaja gitmişim gibi. Dövüşmeden için kızlar. Veli! El salla. <laughs> Şurada örtünün altında arkadaşlar sağım makinamız. Neyse şu kaydı durdurayım ben, şunların suyu açıp ekleyeyim, o su yetmeyecek onlara. Arkadaşlar makineyi takarken videoya girmeyi unuttum. Hiç video çekeceğimi unuttum. Hemen takar takmaz girdim. Şöyle şu anda süt çekiliyor. İçeriye akıyor. Tabii sütü çektikten sonra su çekiyoruz. Temizliyoruz makineyi. Sedefi sağıyoruz. Sağım yerimiz burası. Normalde her gün önlerine biraz yem koyuyordum.
Ay, kim baktı gitti.
<laughs> Sümük mü yapmış?
Hı hı, bak hele.
<laughs>
Yaladı.
Bu yalıyor, seviyor. Ürkek de yakaladıktan sonra akıllı.
Ya ben bana alıştı. Ben hep sevdim geldi ya.
Makineyi arkadaşlar ikinci el aldım. Normalde çiftli. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir yeri daha var. Bir de burada yeri var şundan. İkinci el aldım. 1500 liraya aldım. Yani uygun bir fiyata aldım. Çünkü internetten bakınca en uygunu 2300'e 2400'e falan var. Tekliler onlar da. Teklinin ikinci eli de 1500. Bu istersek çiftli yapabiliriz. Aynı fiyat. Öyle işte, şimdilik kızı sağıyoruz. Bakalım ne verecek süt bize.
Defne de orada otluyor hala. Şimdi bu sağlıktan sonra bırakacağız. Otlamaya devam edecek bir süre arkadaşlar. Süt bitti herhalde.
Az daha var, az daha var.
Yok, süt bitti anne. Memeye zarar vermesin. Orada bir şey var arkadaşlar. Tüş gibi bir şey var.
Ha gel oğlum şunu tut.
Vakumu o bitiriyor, o başlatıyor. Yani direkt çekmiyoruz memeden. Bakalım memeler tamam.
Şöyle dur bakayım ben gerçekten gittim süt.
Sağlamdır. Şu hortumu kaldır da anne, hortumda kalan içine aksın. Azıcık aktı.
Tamam.
Şunu al anne. Yere değirme.
Bunu nereye asıyorsunuz?
Bırakıyorum. İneği bırakın.
Bir dakika bakın ya.
Bakayım mı?
Süt var burada.
Var gibi bence.
Ya daha süt var bunda, sen boşa bırakmadın mı?
Anne fazlasını bırakınca onu ben elimle köpeğe sağıyorum. Fazlasını bırakınca memeyi morartıyor.
Getirin bir kap bırak bana sağım o zaman ben bunu.
Dur şeye. O kalan şeyin hakkı. Bulut'un hakkı. Hakkı Bulut.
Ben hakkı vurup falan biraz kere de ayıp olur.
Hakkı Bulut nerede bizim kanalı izleyecek ya? Eğer Hakkı Bulut bu kanalı izliyorsa videoyu beğenip yorum yapmayı unutmasın. Değil mi Veli? Eğer Hakkı Bulut değilseniz ve bu videoyu izliyorsanız beğenip yorum yapmayı gene unutmayın. Değil mi lan? Veli?
Aynen.
Şeyler var ya. Sürekli YouTube kanallarında eğer siz de böyle yapıyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın falan filan diye sürekli bir şey bulunuyor ya bahane.
Boş muhabbet.
Eğer sizin de anneniz kalan sütü sağıyorsa videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Bir de kardeşiniz böyle iğneyi tutuyorsa beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sağmıyorsa aynen. Sizin de kardeşiniz böyle beceriksizse <laughs> videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Niye sağmıyorsa beğenmiyor.
Ne kadar var süt?
Lan oğlum daha 1 kilo süt çıkar burada.
Harbi mi?
Gerçekten.
İyi.
Belki de 10 kilo.
Zeyna ile şeye, Bulut'a.
Sen yanlış söyledin. Bence 10 kilo falan çıkar.
Anne dalga geçiyor seninle.
Aman konuşuyor konuşuyor.
Kazık kadar oğlum seninle dalga geçiyor. Buna ne kadar yüz vermişsin sen ya?
Hiç söyleme. Oğlum dövmeyen dizini döverim.
O kızını dövmeyen değil miydi?
Kızları çok dövdüm. Yalan söyleme.
Esas dövülecekler olanlar değil mi anne?
Aynen aynen.
Kızlara karışmayacaksın, olanları döveceksin esas.
Kızları dövmeyeceksin esas.
Buradan kamu spotu bildirelim. 6 çocuk büyütmüş bir tecrübe söylüyor. Kızlarınızı değil, oğlanlarınızı dövmezseniz dizinizi döversiniz. Kadına şiddete hayır diyoruz buradan, değil mi anne?
Aynen. Kadınlar güldür abi çiçektir.
Ma güldür, ma çiçektir. <laughs> Sen nereden biliyorsun o videoyu?
Biliyorsun ben de rast geldim izledim. Paylaştım da.
Annem de sıkı bir YouTube izleyicisidir arkadaşlar. Anne çok güzel çıkıyorsun ha burada.
Ha.
Alıştım kameraya.
Kapak foto elini indir be.
Hı.
Kapak fotoğrafına bunu koyacağım. Kadınlar güldür çiçektir yazacağım.
İneğin altında.
<laughs> Hem inek de kadın sayılır. Evet dişi. Bu da süt veriyor. Bu da güldür çiçektir. Buradan ağzımın üstüne bir koyuyormuş tekmeyi var ya. Yapma. Arkadaşlar bu arada nerede bu bizim sinek ilacı, nerede böyle?
Koydum yerine.
Neydi markası? Çekiç miydi?
Bilmiyorum.
Sinek ilacı çok bir işe yaramıyor. Zeytinyağı daha iyiydi. Yarın tekrar zeytinyağı, bakın ayaklara sıktım. Bugün iki kere sıktık. Hatta bakın daha şey donmuş yani şeylerde, tüylerde. Gene sinek konuyor yani, çok bir işe yaramıyor. Yani bu makine şimdi ben bunu da çekmeye kalkarsam memeyi morartıyor.
O zaman kalsın elimizle sıkarım onu.
Ha ben kalanını elle sağıyorum. Dur bir saniye, misafirler geldi. Yanlış alarm, misafir gelmemiş arkadaşlar. Bu arabanın arkasında araba olması gerekiyordu misafir olsaydı. Neyse. Gideyim süt ne kadar çıkmış ona bakayım. Anne onun ipini keşke boynuna dolasaydınız ya. Neyse zaten birazdan içeriye girecekler.
Nasıl olsa içeri alacağım.
Dur bakayım, kaçmazsa ben tutayım da dolayım. Kaçıyor. Hiç durur mu? Hiç durur mu? Deli kız. Anne bak şimdi. Şu siyah hortumu çıkaracağım. Bunu buraya asacağım. Biraz zor çıkıyor. Ne kadar çıktı o köpeğe verdiğin süt? Su kattın mı?
Yok.
Yok öyle verdik.
Su katsaydınız keşke, çok yağlı olur
Lan
Şu katıp
ama.
kazık kadar köpek oldu ya.
Zeynep'e vereceğim kalanı.
Ne suyu kalacak.
Bu şey.
Buna şey, bunun yemeği ne olacak biliyor musun?
Ne?
Bu sütü götürsün kiliste şey yapacağım unla.
Yal mı?
Yal yapacağım. Şöyle sulu sulu.
Öyle de anne.
İçine bir yumurta kır, bir kınor at. Yani
Kınor atmaya ne gerek var? Süt var zaten.
ben bekarken yal yapardım itlere.
Duman!
Ya.
Dumanlı, dumanlı. Doymadı o, daha doymadı. Karnı şişmedi.
Şu içsin biraz ya.
Lan bitirir o, bu doysun da öyle ver buna. Gel kızım Zeyna, vereceğim sana sonra.
Bu hasta hasta.
Vallahi vereceğim sana sonra. Şşş.
Bunu şey.
İçmiyor mu?
İçeride ne içiyor içmiyor ya. Bunun yemeğini verin ya. Yemek falan getirmiş annem bir sürü.
Verdim onları sabah.
Yedi ben hepsini.
Yedi. Hepsini yemedi. Birazına diğer köpeklere verdim.
Zeynep hepsini Zeynep.
Zeyna da hastalığı geçti arkadaşlar, iyileşti. Şimdi toparlama aşamasında. Bakın bu da bizim dilek ağacımız. Koronanın bitmesini diliyoruz. Değil mi böyle? Nasıl hemen hızlıca düşünüp onu oraya bağladım.
Reaksiyon alırım.
İşte ben beynimi seviyorum bu konularda.
Allah için onu söylemek için belki onu atsın.
Yok lan vallahi hemen. Onu asalı kaç gün oluyor. Ağzımdan çıkardım, oraya astım. Sonra geri takıp gitmeyi unuttum. Yeni maske aldım. Öyle kaldı. Dilek ağacı gibi.
Mutluluktan haber.
Ver dilek taşı. Dilek taşı mıydı o? Ne çıktı? Veli? Değerlendirmeni yap. Fazla mı eksik mi her günkünden? Aynı bence.
Aynı aynı.
E ben ne anladım bunu, ben fazla yayıyorum. Bilmem iyi otlu yerlere götürüyorum. Gene aynı sütü veriyor.
Oğlum geldiğinde hayvanın kemikleri sayılıyor. Ayakta duracak hali yoktu. Bak biraz düzeldi hayvan. Yani her şey süt değil.
Gerçi ama gene de zoruma gidiyor bu kadar.
Olmaz. Zaten yüklü hayvan yani bu kadar vermesi bile bir şey ya.
Yeni yem alıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Oğlum bunun karnı şişmemiş ki.
Ne yiyecek?
Ben şey götür.
Buna giderken biraz daha bir şeyler verelim.
Umut şurada bir kuşkana vardı. Ne oldu o?
Kuşkana. Orada bak.
Nerede? O değil ya.
Orada da var. Dur şeye, ben hortumu tankere çevirdim, onu sökeyim. Burada burada gel. Arkadaşlar bizim.
Ya su var orada tankere sökmeye gerek.
Ha, bizim burada şeye, tencereye kuşkana, yani kuşhane. Belki de aşhaneden geliyordur. Kuş değildir, bilmiyorum. Al anne.
Eskiler kuşkana derlerdi.
Kuşkana. Ne oldu? Annem. Kıs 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 kıs. Bu gaz yeterse. Bak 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 bak, Zeynep'i boğacak. Çakal. Duman. Lan siz aynı evin köpeklerisiniz manyak. Gaza geldi, Zeynep'e atılacak lan. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugün videonun geç gelme sebebi sütü geç sağmamızdır tamamen. Normalde öğlen atar idim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız neydi? Neyle ekmek kadayıfıydı? Kaymaklı ekmek kadayıfı gibi olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.